Turuncu roket. Aya zar zor kaçtık. İnşallah bizi burada bulmazlar. Evet. Çünkü nasıl arabası bizi şeye çevirir. Tavuk döneri. Evet. Peki şey nerede? Rock, diğer rock. İç roket nerede? İç roket yakaladı. Gel kaçalım. Hıa, hoha, hoha, hiya, hoha. Ha. Hem. Bakın. Geldik. Bebeğim. Burası ne? Mars mı? Ne Mars? Turuncu roket. Ay. Burası ay. He, şu zay olan ay. Ne zayı? Ay, ay. Ay, zay. Zay nedir? Ne oldu mavi rokette? Bakıyorsun öyle. Ay diyorum ay. Ne zarı? Hey yay. Mavi roket niye? Gene niye bakıyorsun? Yay mı dedim ben? Ay. He, nay. Sence naylon poşet olabilir mi? Ay diyorum ay. He, sen benim bir üst seviyem. Aa, ay ay ayı diyorsun. Ayla ayının ne bağlantısı var? Doğru ya. F, F, turuncu roket. F. Çok mantıksızsın sen ya. Beni dinle turuncu roket. Beni dinle. Ay'a geldik. Ay ay ay. He. Say. Sayı. Ne sayısı? Ay diyorum. Bunu niye anlamıyorsun? He mantı. Yeter ya. Aa. Bak şimdi turuncu roket. Beni dinle. Ne diyorum ben? Ay. Ay. Ay ay. Ay. Lav var burada. Allah'ım ya Rabbim. Ay, dünyanın uydusu olan ay. Burada lav mı vardı? Dünyanın uydusu olan ay. Heh, sonunda anladım. Dünyanın etrafından dönen bir göktaşı. Ne göktaşı ya? Ay ay. Dünyanın uydusu. Öyle desene. Ne yapacağız bu ayda? Ne mi yapacağız? Bilge roketi bulacağız.